Eğer bunu bilmiyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz.
First point for the red team.
PUBG Mobile Metro Royale Chapter 28 sezonla birlikte artık Metro Royale'de de 1v1 karşılaşmasını getirmiş.
The red team is in the lead.
Bir de burada çok önemli bir farklılık var ve bu farklılığı görürseniz siz de hak verirsiniz.
The red team is heading to a perfect win.
Gördüğünüz gibi karşımdaki rakibim çok güçlü zırhlara sahip olduğu için beni her türlü yenebiliyor.
Killing spree for the red team.
İşte burada lobiye geldiğiniz zaman kişinin profiline tıklayın ve üst kısmında gördüğünüz gibi zırhları ve malzemeleri ne olduğunu görürsünüz ve ona göre kendi malzemeleriniz ve zırhlarınızı ona göre kuşanırsınız. Ben şimdi onun zırhları ve silahları malzemelerini gördüğüm için şimdi ben ondan daha iyi bir şekilde mühimmatlarımı hazırlayıp ona göre maç atacağım. Sizler de eğer birisiyle vs atacaksanız oda açmanıza gerek yok. Burada oda açmadan Metro Royale'e girip arkadaşlarınız ve rakiplerinizle artık 1v1 oda kartı olmadan da oynayabilirsiniz.
The blue team has scored for the first time. The blue team is in the lead.
En güzel yönü ise lobinin içerisindeki kişi profilinin üstüne tıkladığınız zaman orada bütün mühimmatlarını görebiliyorsunuz. Bu sayede kişiden daha üstün bir şekilde zırhlarınız ve silahlarınız, mühimmatlarınız olur ve bu şekilde kuşanırsınız, maça başlayabilirsiniz.
The blue team is heading to a perfect win.
Metro Royale'de bu özelliğin olması sizce nasıl olmuş?
Killing spree for the blue team.
Siz de PUBG Mobile'i indirerek Metro Royale'e girip 1v1 karşılaşmasında rakibinizi ve arkadaşlarınızla birlikte oynamaya hemen başlayınız.